Bak ulan ben ne cana gelmiyor.
Mehmet abi şarkı söyleyecekmiş.
Ve bak VEDO bak
Mehmet abi şarkı söyleyecekmiş.
VEDO bak içeri müşteri gelmiyor bak. Oo, gitmiyor ki.
VEDO şarkı söyle.
Git lan gönül söylüyorum ne?
Şarkı söyle.
<laughs>
Şarkı söyle diyorum, ne yapıyorsun ya? Mehmet abi şarkı söyleyecekmiş ha.
La bak içeri müşteri gelmiyor. Bak içeri müşteri geçemiyor senin yüzünden. Yol kapadı.
Sana gidiyor ya, paraları sen alıyorsun ya böyle.
Ekmeğini de bölüyor ha.
Ya gitmiyor ama gitsene.
Şimdi bir gelecek 50-50 yine para kaptıracağım.
Bak.
Şu paraları aldı ha.
İçeride de aldı ha 100 lira.
Mehmet abi.
Gel.
Burası senin mıntık alanı değil mi? Ne yapıyor burada?
İçeride 100 lira aldı.
Biliyorum biliyorum. Vallahi biliyorum. Biliyorum.
Şarkı da söyleyecekmiş şimdi ha.
Konser verecekmiş.
Bu.
He. Söyle VEDO.
Ne şarkı mı lan? Şarkı mı?
Oku İbrahim Tatlıses'ten.
Lan bilmiyor ki. Aa söyle bak bilmiyor. Bilmiyor.
Sen söyle.
Söyleme.
<laughs> Sen söyle.
Yok.
<laughs>
Bir de pasta aldım bak. Pasta aldım. Anne nerede, Ahmet nerede?
Gelir abi şimdi. Ya sen ekmeğinden oluyorsun adam ekmeğini yiyor burada sen. Sen hala neye takılıyorsun Mehmet abi?
Ne döveyim mi?
300 liran gitti ya.
Gitmiyor ki.
E gitmiyor abi. E para iyi burada çünkü. Tezgah güzel.
Ya.
Ya. VEDO. Mehmet abi bir 20 lira ver ya.
Kim?
Asla.
Cenk, bu Cenk. Cenk VEDO bana para verecek. Bu bana para verecek.
Evet. Evet.
Ne verir?
Sen ver 20 lira.
VEDO bir 20 lira ver ya.
Bu da tam manyak ha.
Sen ver Mehmet abi.
Sen ver.
Ya sen
Vereyim.
Ha ver hadi ver.
ver hadi ver.
Tam manyak ha.
Hadi.
Ha ver bak diyorum.
Bak bu kadar param var ama.
Ya vermez ya.
Bu kadar var, başka yok.
Ya.
Cenk insanlık Cenk. Cenk insanlık gör. Bak insanlık gör.
Tabii.
Hadi ben bak.
Ya nasıl verdim gördün mü? 100 lira verdim.
Gerizekalı. Ya haklıyım ben.
<laughs>
Ya haklıyım Cenk. Hadi ben değil mi?
Heh.
Hadi ben sana alayım.
Sağ ol abi.
Ya hadi ben sana ısmarlıyorum.
Bak Vedo'ya. Bak bak nasıl kesiyor etrafı. Bak. Kızları kesiyor ha.
Ya.
VEDO yakala, VEDO yakala VEDO.
Bana nasıl gördün mü?
Ya.
Nasıl? Baba baba baba. Gözler oynuyor. Fır fır.
Mehmet abi senden zengin ha.
Baba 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 baba. Ne hoşuna gitti mi? Manyak lan senin bacı manyak.
<laughs>
Baba baba. Lan.
Bak sana erkeklik yapıyor ha.
El yapıyor.
Ne kadar öyle bakın lan? Gerizekalı. Lan. Sapık sen. Ne yapıyorsun? Verme. Yürü, yürü. Sapık. Sapık sen. Dur bir.
Bak ya girdi.
<laughs> Ha bir tane daha gel. Oo.
Hoş geldin abi.
Bir dakika. Götüne gir. Cenk
Baba içeride para topluyor ha. Ya o Mehmet abi tezgahımızı yiyorlar ya. Bak.
Bu değil mi ya?
Ha.
Bu değil mi ya?
Onda da var, onda da.
Dur dur dur. Ha dur dur.
Onda da. VEDO. VEDO gel gel lan gel.
Lan Cenk lan.
Gel lan para verdim gel.
Bu. Ya. Bak güvendim sen güvendim bu.
Güveniyorum abi.
Ya.
Ya.
Ama Cenk lan Allah için değil mi? Bak ben haklı değil miyim?
Tabii.
Ya haklıyım ben. Bak bir dakika Allah için konuş.
Haklısın abi.
Ya haklıyım tabii.
Bak hele ya.
Çok para kazanıyorum. Ama var ya sana her şeyi alırım ben bunları.
Sağ ol abi.
Ya sen benim canımsın.
Sen de benim canımsın.
Bak ama biraz. Bak sen beni kızdırmasın sıkıntı yok.
Ben seni kızdırmam ki.
Ama değil. Ama kimin yüzünden? İnsanların yüzünden.
E sen başkasına kızdın.
Bir tane bak elim gitti bak.
Bak sen başkasına kızınca da bana kızıyorsun.
Bu ibne var elim. Bak bak. Bir ama gel gel. Bak bize gitti kolam ne? O bu var ya sakalı şu şey içer. Şu.
Hı hı.
Bak elim gitti bak. Ne tırnağını elime batır bak.
Allah.
İki tokat alsan içer.
Bana kızdın, bir ton bağırdın.
Duyun lan duyun mu?
Hayır sen bana kızdın, fırsat vermedi ki gidip bırak. Değil mi?
Sayıyor sen buna ağır ha.
Ha.
Ya bir konuşma bir tamam mı?
Tamam abi.
Sen biz, Cenk sen biz bu para dağıtıyoruz ha. Ya ya.
Ama VEDO buldu yolunu.
Lan vallahi var ya Cenk. Sana ısmarlamam abi. Ya bak bak sen benim canımsın. Sana ısmarlamam minnet almam.
Almaz zaten ya, ne alacaksın ya?
Cenk. Lan ne oraya salak yerine sok beni ya. Ya. Gördüm de.
Kimse yapamaz.
Niye?
Niye seni salak yerine soksunlar ya?
Sokar tabii.
Sen akıllı adamsın ya.
Ha bak değil mi ya bak. Bak doğru değil mi? Ya bak doğru tabii ya.
Ya.
Değil mi?
Evet.
Doğru tabii. Şş. Vallahi lan vallahi doğru söylüyorsun.
Tabii.
Baba bak dur gel. Bu cebime koy bu cebimden çıkarırım.
Tabii.
Ha bak mantıklı değil mi?
Aynen öyle.
Bunlardan çok bunlardan akıllıyım ben. Bu insanlardan akıllıyım ya. Baba ben bu insanlardan da akıllıyım. Ya baba ya.
Tabii ki.
Bu cebime koyarım öbür cebimden çıkarırım. Ya elime bak bak. Ya.
Vedo'ya 300'ü kaptırdın ama. Akşama kadar yolunu bulurdun. Bakma öyle bak.
Ya bir şey yok.
Bakma öyle.
Ya bir şey.
Ya nasıl bak, kadın çocuğunu düşürdü ya.
Ya bir şey. Lan bu Cenk.
<laughs>
Lan bir şey bak. Ben niye kızıyorum ya?
Niye?
Söyle niye kızıyorum?
Niye?
Söyle mi?
Niye?
Burası burası.
Kadın peçeliydi abi, neresini gösteriyor?
Burası mı gösteriyor?
Peçeli kapanmış komple ya.
İyi. Cenk. Kimin ne hali varsa gözüm tamam.
Bence de.
Bak karışmıyor. Karışmıyor.
Evet.
Niye biliyorsun lan? Baba karışma bize oluyor. Bize oluyor.
Tabii.
Bak ya biz kaybediyoruz ha.
Aynen öyle.
Bura cehennemin ne hali varsa gözüm.
Kesinlikle.
İnşallah neyse bir şey neyse.
Söyle söyle.
Boş ver.
Yok konuş konuş. Anlat ya.
Ya bir şey.
Bu tarafı göremiyorum. Bu tarafı millete bak.
Niye göreceğim Mehmet abi? Ya bırak bakma o şey ya. Ne işin var milletle ya?
Lan millete bak millete.
Niye bakıyorsun millete ya?
Lan para para.
Para mı?
Aa, lan.
He.
Lan bu onun için değil. Lan değil.
Bakarak para toplayabiliyor musun?
Lan bunu, lan sen bak.
Bakarak para toplayabiliyor musun?
Lan onun için değil. Millet bana para versin diye bakıyorum.
Millet para versin diye bakıyorum.
Bir böyle. Sen o ağzından çek.
Mehmet abi.
Onun için o yüzden.
Olur mu ya öyle şey?
Sen baba. Lan bu. Mara.
Ne yapıyorsun? Nasılsın inşallah?
Sağ ol.
Keyfin nasıl?
Çok iyi miyim ben?
Yağmur yağacak şimdi.
Ey yağmur abi.
Dikkat et kendine.
Evet.
Yani selam verelim selamını almıyorum doğru düzgün ya.
Benim söyledim işte.
<laughs> Sen pek paraya bakmıyorsun gibi de.
Yok param yok.
Param mı yok? Mehmet abi şu aç açıkta gibi tavırlarını bir türlü bırakma.
Yok param yok. Yok yok.
Vermiyoruz mu para sana? E verirsin git.
Verin verin.
E al içeriden git parayı al. Git versinler abi. Gözünü seveyim sanki parasız kaldın aç kaldın ya. Yapma şöyle şeyler Mehmet abi.
Benim param var.
Veririz abi para. E tamam dert mi?
Tabii 200.
<laughs> 200 liraya helikopter kalkmıyor diyor.
Yapma. Gel.
<laughs> Sen de 200 artık.
Ben haklıyım. Bak.
Doğru. Şu 500'lük banknot çıksa rahatlayacağım.
Ya. Cenk haklıyım ben.
Aleykümselam abi.
Mehmet ne yapıyorsun abi?
Allah razı olsun.
Bak para götürüyor.
Ne yap bana?
Yok abi. Ekmeğini kesiyor. Hani burası senin mekanında? Dükkanı boş bıraktım bak gitti para. Aa, aldı 100 lira aldı valla.
Aa.
Fenomenliği kaptırıyorsun.
VEDO ne kadar para topladın? Allah'ını severim ha. Bak hele cebini doldurmuş ha. Deste deste para dolu.
Benim abi paraya bak.
VEDO sen her gün buraya gel artık.
Bıçağı vereyim bıçaklayacağım mı? Ha?
VEDO her gün buraya gel artık.
Sen bana güven gel. Güven bana.
Tamam ben sana.
Güven bana. Güven.
Tamam.
Güven bana.
Tamam abi.
Güven bana. Güven.
E gitmiyor abi.
Ben anlıyorum ben.
Tezgah açtı dükkanın önüne.
Güven lan müşteri gelmiyor içeri. Bak lan yolu kapadı.
Adam ekmeğinden ediyor ya bak.
Bak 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 yolu kapatıyor bak.
Lan yolu kapadı müşteri. Bakarım.
15 dakikada 250 lira topladı ha.
Bak ya.
Sen?
Bak bak bir de bak köşeye geçti.
Bok yok.
Bak bu köş.
Tam yerine geçti bak.
Aa tabure de vererek oraya oturun biriniz oraya oturun ha.
Tam yerine geçti. <laughs> Çağırın içiniz tamam.
<laughs> Kim yakalarsa.
<laughs>
He?
Ben kaçıyorum.
Nasıl karışmaz?
Ben.
Hemen ekmeğinden vazgeçiyorsun ya.
Akşama kadar 1,5 milyar para topluyor.
Ya.
Ne ya?
Hava da bozdu gibi ha.
Yüzde bak yüzü
Eyvallah.
He.
nasıl gülüyor görüyor musun?
He.
Hava bozdu gibi.
VEDO ne kadar topladın kardeş?
Ya.
Aa.
300 milyon.
Ya. Bak.
Aa gitti.
Sen ne kadar topladın?
<laughs> 100 lira.
Cenk gelsene bir dakika.
Buyur abi.
Lan.